Londra'dan herkese selamlar, ben Cheedam Adan. Arkadaşlar, İngiltere'ye gelme hayallerinin arkasında muhakkak çalışma izninin olması, çalışma izni olmasa da çalışabilme hayalleri var. Fakat bu her zaman mümkün mü değil mi? Bunu da hep sürekli soruyorsunuz. Sorulan sorulardan en çok cevabı merak edilen sorulardan bir tanesi bu. Kaçak çalışmak mümkün mü? Eskiden göç miktarı bu kadar yüksek olmadan önce kaçak çalışmak mümkündü. Ve hatta burada yaşayanların da gerek ilticacı olsun gerek yaşamak üzere gelmiş olanların birçoğu çalıştığını göstermeden de çalışıyor idi. Yani kaçak çalışmak sadece vizenizin olmaması anlamına gelmiyor. Vizenizin olması lazım, çalışma izninizin olması lazım ve hangi vize ile burada bulunuyor iseniz o vizeye uygun da ya iş kodunuzun olması lazım ya çalışma saatlerinizin uygun olması lazım. İş kodunuz derken çalışacağınız işlerin belirlendiği işlerde çalışıyor olmanız lazım ki bu da biliyorsunuz şimdi yeni yapılan düzenlemelerle Skilled Worker'da kodla beraber. Ve yine İngiliz vatandaşı olmayan biri buraya çalışmaya geldiği zaman eğer Skilled Worker vize ile gelmiş ise bir sponsorun olması lazım. Bütün bu şartlar oluştuktan sonra ancak çalışabiliyorsunuz. Kaçak çalışmak mümkün mü? Kaçak çalışmakta şöyle sıkıntılar var. Kaçak iş bulabiliyorsunuz. Bulabildiğiniz durumlar oluyor. Dediğim gibi eskiden daha daha rahatken şimdi biraz daha sıkıntılı. Çünkü kaçak çalıştığınız zaman hem çalışan hem de işveren için çok büyük yaptırımlar var. Çalışan sınır dışı ediliyor yakalandığı zaman ama çalıştıran ise 20.000 pound'a kadar kişi başına her kaçak çalıştırdığı işçi için kişi başına 20.000 pound'a kadar ceza vermekle yükümlü oluyor ve iş verme ehliyeti de elinden alınabiliyor. Şimdi durum böyle olunca tabii ki işveren de böyle bir yükümlülüğün altına girmek istemiyor. Ve işverenin üzerinde de bayağı sorumluluklar var. Zaten Skilled Worker vizeyi anlatırken hep diyorum ya, sponsor olacak firmanın yükümlülükleri var. Muhakkak sponsor olduğu işçi için birinin görevli olması lazım, monitör etmesi lazım. O çalışana karşı sorumlulukların yerine getirilmesi lazım diye. Bu sorumluluklar sadece çalışana karşı değil, devlete karşı da. Devlet bu görevi verebileceği firmalara sponsorluk yetkisi veriyor. Bunların arkasında yatan işte gizli nedenler bunlar. İşveren işe aldığı kişinin yanında evraklarını kontrol etmek zorunda. Sadece BRP kartıyla iş veremiyor. Pasaportunu kontrol etmesi gerekiyor. Çalışma izni olup olmadığını kontrol etmesi gerekiyor. Ve genelde de zaten çalışma izni olanlar BRP kartıyla beraber burada çalışabilir diye bir online kod almak zorundalar. Paylaşılabilir bir kod veya National Insurance Number dediğimiz Bunu kontrol etmek zorunda işveren ve biz bir de tabii ki adres kontrolü yapıyoruz. Bunun için ismin ve adresin olduğu bir utility bill dediğimiz gaz faturası, elektrik faturası, bir fatura alıyoruz. O adrese yapılmış veya banka statement'ı ve her işveren bu belgeleri aslını, orijinalini gördükten sonra fotokopilerini alıp dosyalamak zorunda. Sorulduğu zaman da ibraz etmek zorunda. Bu işverenin yasal sorumluluğu. Onun için kaçak çalışmak dendiği zaman durmanız gerekiyor. Böyle Wickes'ti, B&Q'dü gibi belli DIY malzemesi veya inşaat malzemesi satan büyük marketlerin önünde genelde kaçak gelmiş işçiler bulabilirsiniz. Ve bu işçiler <laughs> ama 50-100 tane işçinin aynı anda olduğu zamanları hatırlıyorum ben. Çünkü biz tam industrial bir şeydeydik. Industrial sanayi bölgesindeydik. Hafif sanayi bölgesindeydi bundan önceki iş yeri. Onun yanında da bir Wickes vardı. Orada sürekli böyle günübirlik iş arayan, iş bekleyenler olurdu. Ve insanlar da gelir onun önünden sen ne iş yapıyorsun, işte bahçe temizler misin veya fayans döşer misin falan. Onların, orada bulunanların becerilerine göre 2-3 tane, 4 tane, işte bir tane birini arabasına alır gider günübirlik çalıştırırdı. Fakat sonradan <laughs> bu böyle rahattı. Sonradan şöyle bir durum başladı. Oraya hep devletin, government'ın, özellikle göçmen bürosunun görevli officerları, memurları o bölgelere, tespit edilen o bölgelere baskın yapmaya başladılar ve o insanlar artık oralarda tutunamıyor veya geliyor bakıyor hani çaktırmadan o eskiden işte 50 olabilen, 100 olabilen sayılar şimdi artık 5'lere, onlara ben 10 kişiyi aynı anda gördüğümü uzun zamandır hatırlamıyorum. O rakamlara düştü. Dediğim gibi işverene kaçak çalıştırdığı zaman kesilen cezanın çok yüksek olması nedeniyle bu oldu. Tabii bunun ötesinde şöyle bir değişiklik daha var. Bu sene biliyorsunuz senenin başından beri <laughs> özellikle de bu İçişleri Bakanı'nın immigration'a karşı, göçmenlere karşı sıkı tutumundan dolayı bu senenin başından beri paylaşıyorum. Kaçak gelenlere karşı çok sıkı önlemler alınıyor. Bunun şöyle bir etkisi de oldu. Özellikle Brexit'ten sonra ekonomik olarak bir sıkılma, ekonominin bir daralması olunca halkta da bir karşıt şey belirdi kaçak çalışanlara karşı. Geçenlerde bir TV programı izledim. Bir televizyon programı, kendi röportaj yapan muhabirleri, televizyon programı muhabirleri gidip kaçak çalışanları tespit edip gizlice işte çalıştıkları yeri tespit ediyorlar, çekim yapıyorlar, takip ediyorlar onları kaldıkları yerden, çalıştıkları yeri tespit ediyorlar falan.
Ve direkt afişe ediyorlar. Şeye de göçmenlik bürosuna da Home Office'e de bildiriyorlar. Kaçak çalışmayı, buraya gelip de kaçak çalışmayı düşünüyor iseniz bunun böyle zorlukları var. İşveren bu parayı göze alır da size teklif eder mi böyle bir işi? Yoksa siz sınır dışı mı edilirsiniz? Sınır dışı edilmeyi göze alıyor musunuz? Bunlara bakmanız gerekiyor. Kaçak çalışmanın arkasında yatan, yani sorduğunuz sorunun cevabı böyle arkadaşlar. Bana kalırsa turist olarak gelip ancak birkaç gün, bir hafta, 2 hafta bir yerde garsonluk yapabilirsiniz. Belki böyle götürü günlük götürü işlerde çalışabilirsiniz. Ama bunlara dayanarak ben kaçak çalışırım, para biriktiririm diye buna dayanarak böyle bir plan yaparak gelebileceğinizi zannetmiyorum. Bu yine her zaman olduğu gibi benim kişisel görüşüm. Kendi yaşadığım, kendi tecrübelerime göre paylaşımlar yapıyorum. Kulağınıza küpe olsun. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.